Yap ortayı. Ya, çok iyi çalım. Spital ceza sahası çıktı. Şutunu attı ve gol! İşte bu. Dundee United 79. dakikada Spital'ın harika şutuyla 1-0 öne geçti. Mavi Jeton ekranlarından hepinize tekrardan merhabalar. Yeni bir FIFA 16 kalecilik kariyeri bölümüyle karşınızdayız. Hemen sözü çok uzatmayalım. Dundee United'dayız. İki maçta sadece bir puanımız var. Kötü gidiyoruz aslında. Oldukça kötü gidiyoruz. Ve bugünkü ilk maçımız Hearts'la olacak. Hearts kaçıncıymış? Ona da bakalım. 9. sıradaymış. Bizim bir üstümüzde. Hearts'ı yenmemiz lazım. Neyse arkadaşlar, sözü çok fazla uzatmayalım. Hemen başlayalım. Hearts karşısına bakalım neler yapacağız. Evet, yağmurlu bir hava.
This is the home team lineup. Don Cowie starts looking to recover his form, and it's rounded off the team with these two strikers.
Hearts karşısındaki karşılaşmaya yağmurlu havada başlayacağız. Beyaz formayla Hearts takımı ve biz her zamanki klasik turuncu formamızla maça başlıyoruz ve karşılaşmaya Hearts başladı.
Everything ready for the kickoff.
Kitchen. Erskine sola döndü. Dixon.
Patterson.
Tekrar Erskine. Geride Duran. En sağ. Güzel top. Atak yönü sol kanat Hearts tarafından. Oshaniwa, Rossi. Rossi sağ tarafa.
He'll be disappointed.
Dove orada güzel aldı diyecektim.
Now, is the referee going to do here?
Tam hakem faul dedi. Sarı kart mı verdi yoksa bir de? Yok canım. Kart verdim ya. Görmedim. Her neyse.
Those defenders just trying to seize an advantage here.
Orta geldi ceza alanına. Kafa vurdurmayın. Aferin Morsi.
That's really the way to get the ball out of the danger zone.
Morris, Morris, Morris. Morsi ne ya? Morris. Köşe atışı kullanacak.
That will be a corner.
24. dakikadayız. Orta. Dışarıya doğru Kaan çıktı ve aldı.
Well, it's a corner that's disappointing, really. The goalkeeper able to catch it without a challenge.
İleriye doğru oynadı hemen Sinema. Sinema iyi durdu. Çok güzel pas. Sağ tarafta bir boşluk var. Valentin. Valentin.
Well, that's a good challenge between the two of them there.
Valentin. Valentin. Valentin.
The referee had a good look at that, decided it's just a throw.
Valentin.
Into the attacking third.
Valentin. Ortada Dove. Dove tekrar sağ taraf Johnson gelişine orta kafa.
To Johnson.
Ah be.
He has cleared the danger.
Öztürk uzaklaştırdı. Spital.
And Dixon.
Şimdi Dixon. Dove. Tekrar Dixon. Geriye döndü. Spital.
Really trying to use the full...
Orta geldi. Kafa gelir mi? Çift yumruk Alexander.
Goalkeeper comes out with a punch.
Güzel. Bu dakikalarda iyi bastırdık. Çok iyi top. Johnson offside yok.
Well, it wasn't a chance to really get in at goal, but it was a chance to keep...
Offside yok hoca. Yok hoca offside. Yok hoca. 45. dakikanın içerisine girdik şu anda. Palardo. Tekrar Kitchen.
Well, Signal's gone up for 2 minutes.
Riley. Riley önünde bir boşluk şut. Defans.
Good block.
Dixon oynadı kalecisi Kaan'a. Kaan sağ tarafa doğru. Johnson, Valenti. Tekrar Johnson, yine Valenti.
Johnson.
Johnson. 2 dakikalık uzatmanın içerisindeyiz.
Good vision to be able to switch the play there.
Her an için hakem karşılaşmayı bitirebilir. Spital dediğim anda karşılaşmanın ilk yarısını bitiren düdüğü çaldı hakem.
That is half time, and the score is 0-0 here.
Ve ilk yarı skoru sizce ne? 0-0. Vakit kaybetmeden ikinci yarıya başladık.
Important who and when.
İkinci yarıya rakip takım Rayleigh'nin yerine Adu değil miydi? Neydi lan adamın adı? Kaçırdık.
Everyone settling back in their seats.
Onu soktu işte.
Second half, he spotted a teammate and got the technique as well as the vision to switch the play.
Peterson. Spital girdi araya. Al o topu. Al o topu. Al o topu. Spital top önde kaldı. Sol kanatta.
He's got a chance to cross.
Spital her an için orta yapabilir. Spital geriye döndü. Aferin Spital. Bizi burada niye heyecanlandırıyorsun lan öyle? Madem geriye döneceksin. Pallardo. Dauda oradan var ya bir boşluk vuracak vuracak biliyorum ben ya.
The shot's off! In for the challenge, he made the block.
El Hasnaoui. Hasnaoui orta yapabilir. Hasnaoui yapmadı. Şimdi Peterson. Kitchen. Kitchen. Kitchen.
Fajardo.
Kayado gelişine.
Shots on here. Great work by the goalkeeper.
Kaleci Kaan.
The ball is his and he's made sure he's protected it.
Soluna vole vuruyor lan adama bak. Johnson'a doğru. Kaptan Dove döndü geriye. Ah ah ah. McKay. McKay'in önünde kaldı. Çok güzel top. Dixon.
Got to cross it.
İyi orta.
Goes for goal with the header.
Sinema vurdu.
Kick will be absolutely crucial.
Ah.
It would put them in front, of course.
Ah ah ah. Çok iyi vurdu lan kafayı. Ben hiç öyle beklemiyordum ha. Aferin Sinema. Koçumsun. İşte güzel kafa. Ulan var ya. Şu kadar. Spital. Spital. Aa, bu muydu lan yapacağın? Ama McKay'in önünde kaldı. Bu McKay çok fırsatçı.
Neither side able to dwell on the ball for very long here.
McKay. Şimdi Spital. Ortada Patton. Şimdi Dixon. Spital. Yap ortayı. Ya, çok iyi çalım. Spital. Ceza sahası içerisinde. Şutunu attı. Ve gol! İşte bu. Dundee United 79. dakikada Spital'ın harika şutuyla 1-0 öne geçti. Bravo lan. Bravo. İşte tekrar.
Well, here's the goal again.
Yavrum benim be. Ne vurdu be. Ne vurdu be. Tekrar tekrar izliyoruz. Aferin Spital. Aferin Spital.
To half on here to try and cope with this aerial bombardment that's about to come, I think.
Pattinson. Kitchen. Öztürk.
Cowie.
Aman aman.
They've got it away from the danger.
Morris uzaklaştırdı. Aferin Morris. 85. dakikaya giriyoruz şu anda. Sadece 5 dakika. Oo, derinlemesine bir top.
Maddison.
Patterson. Abicim oralarda oynama oralarda. Oralarda oynama. Geri top yapma ya. Vur gitsinleri. Spital. Şimdi iyi top attı. Çok güzel. 2'ye 2, 3'e 2 yakaladık. Dove. Sağ taraf mükemmel top. Johnson gel. Ya.
Bu mu?
They've gone up to take the throw well up the field, keep the pressure on.
Bu mu senden beklentimiz? Ve senin yaptığın bu mu? Yazık.
And here we're going to have a substitution.
Johnson. Çok yazık.
And it seems as though it's for tactical reasons.
Kitchen çıkıyor. Boaben giriyor. 88. dakikada. Badul. Bodul. O ne zaman girdi? Dov. Bodul. Oyna Bodov'a. Oyna lan. Oyna. Oyna oğlum. Oyna manyak.
And shoots!
Bodul şut.
From the corner comes a possibility of increasing their lead here.
Ah. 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 Köşe vuruşu.
Attack is the best form of defence, they say.
90. dakikada, son dakikada. Çok iyi ya. Çok iyi. Dizine çarptı lan. Haydi beyler. Haydi beyler. Haydi beyler. İyi orta. Güzel orta. Güzel orta. Böyle değil. Bir korner daha.
Well, the pressure's on again with another corner.
Aferin.
Right into the closing moments here with this attack.
Orta geldi. Kafa vurdurmayın. Aferin Valentin. Aferin Valentin. Ve karşılaşma bitti.
The referee has called a halt here, and it has finished in the end 1-0.
İlk galibiyetimiz. Helal olsun size. 1-0 Hearts takımı karşısında galip geliyoruz.
They've held out to protect the win. The goals win them the game, but the defenders made it possible because they had such pressure to...
Ve işte oyuncuların sevinci. Evet arkadaşlar, ikinci karşılaşmamız Dundee FC ile Dundee United ve Dundee FC derbisi. Bakalım bu derbide kazanan kim olacak? Hazırsanız hemen başlayalım ve görelim. Evet, hava oldukça güzel.
Well, here is the team sheet for the home side.
Ve Dundee United Dundee FC karşılaşmasına biz Dundee United başladı.
Don't always see it these days. Two up front, 4-4-2.
Yeah, and good to see because those two boys up front.
Rankin, Dow, Dixon, Dixon, Dow.
Good forward play from them.
Şimdi Spital ortada boşluk var, çok güzel. McKay, McKay iyi pas at, iyi pas at, iyi pas at.
Rankin. That's a turnover in play.
Orada iyi pas at, gol olsun.
Paul McGowan.
Aferin Spital. Rankin, boşluk, McKay sağ tarafa Johnson'a.
That's a clever pass.
Hawkins girdi araya.
Oh, and it didn't quite come off.
Ross. Top hala Dundee FC takımında, yaklaşık 10 dakikadır top onlarda yani. 10 dakika abartısız. Dixon kaptırma.
Paul McGowan.
Kaptırma. McGovern.
Shot on here.
Heimlich kaleci.
What a fine save.
Kaan
Corner given.
elleriyle tokatladı, ne diyeceğimi şaşırdım bir anda ya. Kornere tokatladı diyecektim, ağzımdan çıkmadı. O kadar heyecanlanmışım. O kadar. Köşe atışı kullanacak Dundee FC 24. dakika. Orta geldi. Kaan çıktı ve top aldı.
That's the goalkeeper's ball from the corner.
Sağ tarafa sinemanın olduğu bölgeye doğru. Sinema. Sür topu. Sür oğlum sinema. Sür oğlum sinema. Çok iyi sinema. Sinema yapma. Yapma sinema, kaptırma. Sinema. Kes ortayı. İyi orta.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
İyi orta. Sinema. İyi orta. Çok yavaş kaldı ya. Çok yavaş kaldı. Spital. Sol tarafta Dixon.
Here comes the support.
Dixon iyi orta yaptı. Ama kaleci Bayern çıktı aldı.
And he claims the cross. It was, well, nothing's ever straightforward for Goalkeepers, but
Tekrar Ross. Ve Dixon'ın araya girdik.
just a heavy touch, the opposition can take the ball away.
Dixon. Dixon. Dixon.
And now he's looking for some support.
Dixon. Geriye.
Dillon
Şimdi Spittle. Sağ taraf. Durnan en sağda Johnson'ı gördü güzel.
to Johnson.
Johnson şimdi Sinema. Sinema ortaya.
What's it going?
Dove gelişine kaleci.
Shot on! And the goalkeeper got a touch to that.
Oo.
Fine save.
Dove harika.
They've got a corner.
Harika stop. Harika şut. Kaleci Bain. Uf, iyi kurtardı ha. Köşe atışı gelecek. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Orta geldi. Bain çıktı.
That's a corner not on the money because the goalkeeper's caught it.
Ve aldı.
Danger's gone.
Şimdi Ross. Kontratak şansı.
He might be through.
Oha. Birebir. Heimling. Heimling.
And now the shot.
Ross.
Oh, that has to go down as a miss.
Dışarıya. Oh. Oh. 45. dakikanın içerisindeyiz. Bir dakikalık uzatma var. Her an için karşılaşmayı bitirebilir hakem. Şimdi sol tarafta Sinema. Sinema. Sinemanın pası. Dove. Dove.
Now Dixon.
Dixon tekrar. Dixon bir çalım. Dixon. Dixon ikinci çalım. Dixon orta. Rankin. Spittle tek top. Ah be.
Darren O'Dea.
Sinemadan önce defans araya girdi.
So it's half-time and we're still waiting for that first goal.
İlk yarının skoru 0-0. Ve hakem ikinci 45 dakikanın düdüğünü çaldı.
So the referee's happy and the second half gets underway.
Dundee FC takımı maça başladı Ross. Şimdi tekrar Lowe'da top.
Low.
Lowe.
McGinn.
Sağ taraf McKean. Yine Lowe. McKean. Kaptık topu.
Well, let's see what the ref's going to do.
Rankin'le. Hadi be. Faul mü şimdi bu?
The manager's going to bring on a fresh player now.
Yanlış yapıyorsun hoca, yanlış. 58. dakika. Orta ceza sahasına. Kaleci.
Goalkeeper hangs on.
Kaan. Durnan.
He's seen a pass, cut it out, and in the wing area now can maybe attack.
Durnan Heimlink'e yine kaptırdı. Lowe. Lowe. Ernskin söktü aldı orada. Şimdi ileriye. Güzel top. McKenmo. Spittle.
And in goes the cross.
Spittle. İyi orta gelirse. Ah be. Acele ettin oğlum. Acele ettin. Biraz daha sürebilirsin ya.
And it's going to be a goal kick.
Sür biraz daha.
Real good contest between these two as they jostle for possession.
Heimling. Heimling kaptırdı.
I think we'll see with these possession stats, Alan, that, yes, the game has been as even as it seemed without the figures to back that up.
Erskin. Adamın adını da okuyamıyoruz artık. Spittle. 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 Şimdi Dixon.
Yeah, I mean, I think we thought coming into this match, Martin, that it would be evenly matched.
Dixon'ın pası Erskine. Ortada. Şimdi Spittle sağ tarafa Sinema orta geldi.
Okay.
Vur kafayı ve gol! Bodul, Bodul, Bodul. Onun adı Bodul, gol budur. Harika gol attı Bodul. İşte Bodul mükemmel. Sinema çok iyi orada boşluk yakaladı kendine. Çok da iyi pas aldı. İyi de orta yaptı.
And what a header that was.
İşte tekrar izliyoruz.
He couldn't have got it in that corner any further, giving the keeper no chance.
Golün gelişimini. Sinema orta, Bodul kafa. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok.
Let's have another peek at that goal.
Ve top ağlarda 1-0 öndeyiz. Kaçıncı dakika?
So the first goal, it's 1-0.
82. dakikada Bodul. Aferin sana Bodul.
4 more minutes.
Sinema geriye döndü. Deme yapma yapma yapma. Deme yapma. Orta gelebilir. Bir çalım.
Here's the cross.
Şimdi orta. Tehlikeli pozisyon.
They're sending the goalkeeper up for this corner.
Bravo Dixon. Aferin Dixon. En iyisini yaptın Dixon. Koçumsun Dixon. Dixon koçumsun. Orta.
That's the goalkeeper's ball from the corner.
Bak bak şeyler de geldi ha. Kaleciler de geldi. Kaleciler de. Sinema vurdu gitti taça. Spittle. Low. Low. Hanskin. Konrad. Son atak. Son atak. Uzaklaştır. Uzaklaştır. Uzaklaştır.
That's out of danger there with that clearance.
Aferin. Aferin, oralarda bir hata yaparsan var ya. Top hala kendisine kaptırdı. Ve karşılaşmayı yine 1-0'lık skorla kazandık.
The score here, 1-0. It's a great game to win, a great way to win it.
İyi gidiyoruz ha. Bugün ikinci karşılaşmada da galibiyetle tamamladık.
And I think their fans at least will be rubbing it in to their rival support.
Çok iyi. Mükemmel. Evet arkadaşlar, yine bir zorlu karşılaşma. Celtic deplasmanına gideceğiz. Üçüncü karşılaşmamız Celtic deplasmanında olacak. Hazırsanız yine hiç vakit kaybetmeden Celtic deplasmanına gidelim. Bakalım neler yapacağız. Evet, Celtic Dundee United karşılaşması başlamak üzere.
Our match today, Celtic against Dundee United.
Ve işte karşılaşmaya biz başlıyoruz.
Shane McDonnelly is our match official for this game.
Sinema. Şimdi Dow. Commons. Commons'ın pası. Brown. Brown sağ taraf. Emilio tek top. Gervinho.
Here's the chance to get in the cross.
Gervinho ortaya döndü.
Now Brown.
Brown.
And shoots! He tried his luck, but his luck was out.
Uuu. Beaton gelişine vurdu dışarıya. İyi. Güzel Beaton.
The visiting team, well, they are the lowest scoring team in the division, and you sense they might have problems here today.
Aferin Beaton ama 9. dakikada oldukça etkili geldiler.
Well, you...
Commons'tan sağ tarafa Emilio.
It's a real tussle between the two of them to try and get the ball.
Emilio Demel orada. Top hala Emilio'da. Emilio. Orta.
Now Brown.
Brown tek top oynadı.
Now the shot!
Commons! Kaleci.
What a fine save!
Kaan son anda.
Celtic given the corner.
Çok iyi geliyorlar. Çok iyi geliyorlar. Yani bana çok iş düşecek. İnşallah yapacağız bir şeyler. Orta içeriye Kaan çıktı ve aldı topu.
Well, you can see what they were trying to do. Just a bit too much height on it.
Sol taraftaki boşluğu gördü ama çok kötü, çok kötü attım be.
It's gone straight to the goalkeeper.
Pardon çocuklar, pardon.
It's going to be a throw here.
Beaton.
Here's Brown.
Brown tekrar. Sağ tarafa döndü. Emilio. En sağda. Güzel.
And that'll be a goal kick.
Aferin Emilio. Hızlattı biraz.
It to his teammate for a moment.
Lustig. Spittle girdi araya. Aferin Spittle. Şimdi hızlı kontratak şansı bizde. Dow. Dow'dan sol tarafa çok iyi top. Spittle. Spittle. Spittle top hala kendisine. Spittle döndü geriye. Ya şundan nefret ediyorum ya. Şundan nefret ediyorum.
Dylan.
Faulden doğan en direkt serbest vuruşu kullandık. Orta geldi ama Boyata kafayla uzaklaştırdı. Top hala bizde.
That's a good ball, isn't it?
Spittle.
They're on the attack now.
Atağımız devam ediyor. Rankin.
Shot off!
Rankin.
Decent effort.
Rankin.
Just off target.
Of.
Yeah, unlucky because he got some power behind the ball, just not the direction.
Rankin harika vurdu. İşte. Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Emilio. Emilio Dove. Aferin Dove.
Got away from him.
Johnson. Şimdi Demel. Uzattı.
And Johnson.
Johnson'ın önüne. Johnson. Johnson.
Good forward play from them.
Johnson top hala kendisine. Johnson. Hızını konuşturdu Johnson. İyi de orta yapabilir mi?
Here's the cross.
Yaptı da ortayı. Defans. Lustig. Boyata top kendisine geldiği anda ilk yarının bittiğini haber veren düdüğü çaldı hakem.
And there is the half-time whistle. 0-0 at the break.
İlk yarı skoru 0-0. Ve karşılaşmanın ikinci de yarısı başlıyor.
It's been pretty somber viewing for the spectators.
Celtic. Emilio önünde bir boşluk var. Emilio.
Gervinho, Celtic, looking really to click into the attacking side of their game now.
Şimdi Gervinho. Tekrar Emilio. Gervinho. Gervinho bir çalım. Gervinho orta yapabilir.
Cross is in.
Yaptı ortayı, kafa. Commons offside.
Too early, offside.
Commons'ın kafasından önce yan hakem offside'ı gösteren bayrağını kaldırdı.
He's going to cross it.
Bodul orta yaptı. Aman Emilio çarptı. Korner.
The referee's given a corner.
Kafayı yedi bu Emilio ha. Haydi 52. dakikada köşe atışını kullandık.
Good clearance.
Kafa.
Well, he took no chances there.
Bir korner daha.
It's a corner.
İkinci köşe vuruşu aynı dakika içerisinde. Orta. Kimde kaldı? Gervinho'da kaldı ya.
Gervinho. Play their way out of trouble.
Şimdi atak şansı.
Here's Brown.
Bomboş pozisyon. Beaton.
Shots on here.
Common. Kaleci Kaan.
The goalkeeper got a touch to that.
Sağına gelen topu son anda kurtardı.
Fine save.
İyi kurtarıştı ha. Gerçekten iyi kurtarıştı. Bu dakikada bomboş pozisyondaydı. Kaan tokatladı. Kornere. Köşe atışını kullanacak Celtic takımı dakika 63.
He has got the opportunity to change the tactics as well as the players with some movement from the bench.
Orta geldi. Kaan çıktı ve aldı topu.
That's a corner not on the money because the goalkeeper's caught it.
Şimdi ileriye doğru eliyle oynadı.
Danger's gone.
Bodul tek top oynadı. Paton. Şimdi sol tarafta Dixon'dan yine tek top. Bodul. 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 Geriye tek top Dixon'dan Bodul'a yine. Bodul önüne doğru sürdü. Ortaya. Dove. Pası Paton. Paton'dan Sinema. Sinema. Vur lan. Vur Sinema. Vur oğlum be. Dove.
He can lay it off to the supporting player. Here's a chance to whip it in.
Dove. Dove. Yemeyin şu hata. Yemeyin şu hata.
Here's the cross.
Demel. İyi orta. Sinema.
And the ball knocked away long.
Sıçrasana oğlum. Kafaya bile sıçramadı adam. Tekrar Dixon. Spittle. Dixon.
So let's have a look at the possession stats on the screen now.
Dixon. Dixon iyi geçti. İyi orta yap. Yaptı orta.
They are.
Yeah, very close.
Sinema vur kafayı.
I think we could probably tell that without even looking at the figures.
Emilio sinemadan önce uzaklaştırdı.
Not much to split these two sides.
Johnson'da kaldı top. Johnson yapma. Ah, ah çıkarma be.
Goalkeeper can get the ball here for his way, intercepting that pass.
Şimdi Gervinho. Lustig. Lustig. Lustig 90 artı 2. Karşılaşmayı her an için hakem bitirebilir. Top hala Lustig'de. Lustig. Lustig ve karşılaşma sona erdi.
It's over, and the referee blows the whistle for the last time.
Karşılaşmanın skoru 0-0. Celtic'le deplasmanda berabere kalmak kötü değil ya.
Well, for periods of this game, Alan, they dominated.
7.5 maç reytingimiz, iyi reyting almışız. Fena reyting almamışız. Evet arkadaşlar, FIFA 16'nın bu bölümünde fena işler çıkarmadık. 2 maç galibiyet ve bir maçta da berabere kaldık. Celtic deplasmanında özellikle, o da oldukça iyi bir skor. Ve işte bu 3 karşılaşmadan aldığımız bu güzel skorlar sonucunda 4. sıraya kadar yükseldik. 1. sırada Kilmarnock var 11 puanda. 2. sırada Celtic var. Onların da 11 puanı var. 3. Hamilton 10 puanda ve biz Dundee United 8 puanla 4. sıradayız. İskoçya Ligi'nin gol krallığında 1. sırada Doran var. Inverness takımında 3 golle 1. sırada. 2. sırada Lasley Motherwell takımında ve 2 golü var. 3. sırada Boyd Kilmarnock takımında ve 2 golü var. Ve işte kaleci sıralamasında 1. sırada ben varım. Dundee United'da 4 maçta hiç gol yemedik. İkinci sırada McGowan var, Hamilton'ın kalecisi ve 3. sırada McDonald var, Kilmarnock'un kalecisi. Evet arkadaşlar, FIFA 16'nın bu bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.